Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz ahşap yakma videomuzda e, tablo haricinde bir şey yapacağız. Anahtarlık yapıyoruz. Şöyle göstereyim, bir tane anahtarlığımızı yaptık. Buradakilerde bunları da yapacağız. E, tablo videolarımızda olduğu gibi aynı şekilde çiziyoruz. Sonrasında da yakma işlemine geçeceğiz. Burada önemli olan ağacınızın cinsi. Bazı ağaçlarda e, ısı hassasiyetinden dolayı çok hızlı yanabiliyor. Mesela bu ağacımız zeytin, e, çok çabuk yanmadığından dolayı ısıyı yüksek şekilde kullanabilirsiniz. E, bu mesela yabani erik ağacımız e, çok rahat ve hızlı şekilde yanabiliyor. O yüzden ağacınıza göre davranmanız gerekiyor. Burada kullandığımız ucumuz diğer ucumuzdan farklı olarak e, ke- kenarında şöyle fark edersiniz e, sivri bir tarafı var. Özellikle ince çizgilerde bunları kullanmamız gerekecek. E, bunda olabildiğince ısı hassasiyetini sağlamanız gerekiyor. Bakalım nasıl şeyler çıkacak.
Arkadaşlar bu ucumuz e, biraz ince kaldı. E, bu ucumuzu biz daha çok e, hayvan kılları, e, insan saç, işte kaş gibi şeylerde kullanıyoruz. Ama e, bunlar için biraz ince kaldı. Bir tık daha kalın ucumuzu takacağız şimdi. Bakalım onda nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ucumuzu değiştirdik. Şimdi bu ucumuzla yapmaya devam edeceğiz. İnşallah bunda daha kolay olur diyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde e, bir sistemle e, elimle yazarak yaptım. E, anahtarlığımız bu şekilde yapıyoruz. Üzerine deliği e, küçük bir delik açarak yapacağız. Demirini takmak için videomuzun ilerleyen sürecinde demirimizi nasıl taktığımızı da göstereceğim. Ben şimdilik diğer anahtarlıklarımızı yakmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anahtarlıklarımızı bu şekilde yakıyoruz. Ben diğer anahtarlıklarımızı yakarken videoya devam etmeyeceğim. Ee, demirleme aşamasına geldiğimiz zaman da tekrar videoyu almaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi yakma işlemimizi bu şekilde yapıyoruz. Ee, video esnasında da görmüşsünüzdür belki. Ee, dediğim gibi mesela bu zeytin ağacı zor yandığından dolayı e, daha fazla üzerine durduk. Ama bu e, yabani erik ağaçlarımız çok daha hızlı yandığından dolayı ufak bir tutmamızda bile yandı. Ee, gördüğünüz gibi birçok çizim zaten üzerinde yoktu. Sadece taslak çizimleri yapmıştık. O yüzden logolarımızda ufak tefek hatalar olabilir. Şimdiden hepinizden özür diliyorum. Ee, metallerini takarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, yakma işlemlerimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi e, ön ve arka şekilde istediğimiz şekillerde yaptık. E, üst tarafına matkabınızla veya şarjınızla küçücük bir delik açıyoruz. E, anahtarlığı takmak için ben anahtarlığımı öncesinde hazırladım. Şöyle göstereyim aparatımızı ve ucundaki e, bölümü. Eğer anahtarlık deliğinizi çok aşağıya deldiyseniz e, üzerinden ufak bir falçatayla alabilirsiniz. Bu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra deliğin bir tarafından sokup elinizle veya pensenizle bu şekilde kapatabilirsiniz. Çok fazla yapacaksanız penseyle yapın çünkü bir süre sonra elinizi acıtmaya başlar. Sonra e, taktığınız yeri aşağıya tarafa getirirsiniz. Bu şekilde anahtarlığımız hazır. Tabi bunlar verniklendiği zaman daha güzel oluyor. O yüzden verniklemeye dikkat edin. Su bazlı ahşap vernikleri var. E, elle kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi verniklemesini yapacağız. Ee, ben bu şekilde bir vernik kullanıyorum. Ee, fazla kullandığımdan dolayı çok aldım su bazlıyı. Ee, biraz suyla kullanarak yapacağım. Anahtarlıklar için en basit yöntem bunu bu şekilde daldırıp her tarafı verniklenecek şekilde daldırıp çıkarmanız yeterli olur. Sonrasında eğer e, alanınız müsaitse direkt askıya asıp bırakabilirsiniz kuruması için. Alanınız müsait değilse benimki gibi ben balkonda yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane poşet astım, bir tane çubuk koydum. E, bu çubuğa asarak işte e, damlalarının e, poşete damlamasını sağlıyorum. Sağa sola damladığı zaman bir süre sonra leke yapabiliyor. O yüzden olabildiğince e, müsait yerlerde yapmaya çalışırsınız. Ben bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi zaten renk değişimi oluştu. Ama bunlar şeffaf. Bir süre sonra e, normal ağaç görünümüne ulaşacak yine. E, verniklediğimiz için de herhangi bir e, su alma veya şişme durumu olmuyor. Anahtarlıklarımız daha uzun ömürlü şekilde kullanılabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.